Kendine on yıl sonra nerede görüyorsun? İşe alım, işe alım soruları. Ee, on yıl sonra bir şeyi düşünüyorum ya. Yapmak istediğim bir şey var. Böyle Linux konferansı ya da böyle teknoloji bilinçli teknoloji tüketicileri konferansı tarzı bir şey olabilir. Böyle genel hani para finans problemi olmadığı noktada gidip böyle bir e, ki kanalda büyümüş olur o dakikaya kadar muhtemelen. E, büyük bir yer kiralayıp böyle teknoloji hakkında konuşmacıları davet edip hem böyle yurt dışından hem yurt içinden e, güzel bir şey yapmak istiyorum. on sene sonra mı olur? Belki beş sene sonra olur. Kim bilir. Öyle bir hayalimiz var. Var bizim de hayallerimiz falan. <laughs> Ama e, yani nerede görüyorum? on sene sonra abi ben belli olmaz ya. Şu an yirmi dördüm, otuz dört inzivaya da çekilebilirim. <laughs> Kim bilir. <laughs> Ya da bir aile sahibi olmak olur belki. on sene sonrasını net olarak görmek zor. Ama on sene içerisinde yapmak istediğim şeyleri biliyorum en azından. <laughs> Evet yok. Dediğim gibi bilinçli teknoloji tüketicileri ya da işte açık kaynak öz- özgür yazılımla alakalı bir şey olur başlık herhalde, öyle bir şey. E, ama teknoloji konusunda da olabilir. Genel olarak büyük bir etkinlik olabilir. Öyle düşünün. Genel olarak belki donanım üreticileri de gelir, yazılım üreticileri de gelir. Belki bilinçli teknoloji tüketicileri altında yaparsak olabilir. Neden olmasın? Gelecek YouTube kanalı nerede görüyorsun? Ee, yani biraz daha genel bir teknoloji kanalına mesela Linux konuları da yapacağız tabii ki ama fark ettiyseniz son videolar güvenlik, mahremiyet konuları, daha genel konulara daha fazla dönecek kanal muhtemelen. Hem daha fazla kişiye ulaşmak için. Biraz daha böyle spesifik Linux spesifik Linux rehberlerinden ziyade daha fazla e, ya da spesifik dağıtım incelemelerinden ziyade daha böyle genel kitleye, hem şu anki kitleye hem de genel olarak hitap, yeni kitleye hitap edecek e, içerikler olacak daha fazla muhtemelen. Yani nereye kadar çıkabilir? Bu kanal e, Türkiye'de güvenlik, mahremiyet konularını pek konuşan insan yok fark edecek olursanız. Ya da Türkiye'deki siber güvenlik kanalları bile mesela baktığınızda çek çıkanlar. Gerçi bazıları çok teknik detay iniyor. Mesela Mehmet İnce, e, o gerçi tam YouTuber değil, yayınlarını paylaşıyor da. Yine de böyle çok teknik detay inenler var ama düzenli olarak mesela teknoloji raporunda güvenlik konularını paylaşıyoruz, mahremiyet konularını paylaşıyoruz ya da genel kitleye hitap edecek güvenlik, mahremiyet konularının Türkiye'de çok paylaşılmıyor. Dolayısıyla e, bu alandan da ilerleyebileceğimizi düşünüyorum bayağı. İleride ne olur? Çoğu insan mesela bu kanala elli bin olmaz diyordu. Bugün elli biniz. bir milyona kadar daha fazla da çıkabilir, kim bilir. Hatta YouTube'un e, dublaj özelliği geldiğinde İngilizce de koyabildiğimizde, aynı zamanda ekip de büyüdüğünde, bunun çevirileri de düzgün bir şekilde yapıldığında çok çok daha büyük bir yere ulaşabilir. Yabancı kitleye de ulaşabildiğin zaman rahat on, yirmi, otuz milyon gibi bir sayıya ulaşabilirsin. <clears throat> Kesitlere gelecek kesitleri takip edin.
Selamlar, biraz geç geldim, yoğun bir günde. Nasılsın Yusuf? Yaz planları neler? Benden yana Java P H P. Ee, iyi çalışmalar şimdiden. Yazı da planlayabilirsiniz. Bakın yazın ne öğreneceğim, yazın neye odaklanabilirim gibi planlama yapmanız iyi olabilir. <clears throat> Her ay yeni bir şey deneyebilirsiniz. Hani hep diyoruz ya, yeni deneyime maruz bırakın kendinizi diye. Bir ay bir alışkanlık, bir ay başka bir alışkanlık ya da illa alışkanlık değil de yeni bir deneyim, tecrübe. İşte bir ay çizim yapabilirsin, bir ay yazılım öğrenmeyi deneyebilirsin, bir ay e, kitap yazmayı deneyebilirsin, fantezi eserleri neyse hani böyle koyun. Yani boş vaktiniz olacak, boş geçmesin abi. E, kendinizi madem üç ayda bir tecrübeye maruz bırakın. Özellikle genç arkadaşlara sesleniyorum. Neyse, e, ben ne yapacağım? Ben YouTube abi. YouTube e, bu üç ayda elli bin abone kazanmamız dört yılımızı aldı. Sonraki elli bini üç ayda kazanmayı düşünüyorum. Mümkün mü? Bakalım. Bakalım. Bence mümkün. Bence mümkün. Daha devam ediyoruz. Daha buradayız. bir saat altı dakika olmuş. Hoş geldin. Hayatımda biri var mı? Yok. Ee, şu an olmasını da çok istemiyorum açıkçası. Çünkü lazer odak, bir konuya lazer odak olmak güzel bir şey. Haz veriyor abi bana yani bir konuda çok odaklanıp o konuda geliştiğimi gördükçe zamanla, ki olacağını biliyorum, daha önceden de geçmiş referans deneyimlerim var. Bir konuya sadece bir konuya inanılmaz derecede odaklanıp o konuda ileriye gidebilmek çok büyük haz veren bir şey. Dolayısıyla yani işte sevgili falan tamam güzel şeyler, hani aşk yaşamak, birisinin hayatında olması ama eğlenceli şeyler, eyvallah, ona kimsenin laf ettiği yok ama bir açıdan da dikkat dağıtıcı olabiliyor. Dolayısıyla şimdilik zen mod. <laughs> Kanalın hedefi, ben bilinçli teknoloji tüketicisi olmaya çabalıyorum. Maceramda sizler, sizlerle de paylaşıyorum maceramı aynı şekilde. Kanaldaki Türkiye'deki bilinçli teknoloji tüketicilerini arttırmak hedefimiz. Bilinçli teknoloji tüketicisine güvenlik konusunda, mahremiyet konusunda, teknoloji seçimleri konusunda daha fazla bilgi sahibi olan insan. Çok soru sorulmuş, yukarıya bir bakayım. Şu anki hedefim, birçok hedefim var. YouTube ağırlıklı. YouTube'da bilinçli bir teknoloji tüketicisi olmaya çabalarken insanları da bu yolda beraber götürmek istiyorum. Hmm. Abone hedefim yok. Özellikle hani kanal dediğim gibi potansiyel olarak potansiyelin nereye gittiğini görebiliyorum. Yakında işte İngilizce dublajların gelmesiyle birlikte e, kanal on milyonlara kadar gidebilir açıkçası. E, potansiyel yüksek. Yani olur yüzde yüz on milyon, yirmi milyon, otuz milyon olur demiyorum ama potansiyel var, sadece ondan bahsediyorum.
Mal mülk hedefimse o, o noktada dikkatli olmak lazım. Para yine sürekli finans okuduğum için gördüğüm net tuzaklardan birisi. İnsanlar genelde para konusunda da açlığa gidiyor. Yani işte bir zengin bir insan diyelim zenginliğe ulaşıyor. İşte net değeri on milyon dolar oluyor diyelim. Ee, diyor ki net değerim elli milyona çıksın bu işleri bırakacağım diyor. Net değeri elli milyona çıkıyor. elli milyon olunca da işte yüz milyona çıksın yüz milyona bırakacağım diyor. Yani gün sonunda orada da bir limit olması lazım. Ee, yoksa diğer türlü kendinizi daha fazla para ister, isterken bulabilirsiniz. Yani sen şu an mesela çoğunuza saçma geliyor değil mi? Belki çoğunuz muhtemelen milyoner değilsiniz, bunu izleyen çoğu kişi milyoner değildir herhalde. Ee, şimdi bir milyon dolarım olsa ben daha çalışmam abi, ne çalışacağım ya da işte daha fazlasını istemem falan diyorsunuz ama işte öyle olmuyor. <laughs> Öyle olmadığını net zengin olan insanları araştırdığınız zaman, üzerine çalıştığınız zaman görüyorsunuz. Dolayısıyla o da bir tuzak. O, onu da kendi açımdan dikkat edeceğim. Para konusunda bir daha hayatım boyunca çalışmayacağım bir zenginliğe ulaşmak istiyorum. Yani çalışmak zorunda olmayacağım bir zenginliğe ulaşmak istiyorum ama ondan sonrasına bakalım. Ondan sonra kendimi frenleyeceğim muhtemelen. bir milyon dolarım olsa direkt faize atarım, emekli olurum. Faiz paranı korumuyor yalnız, dikkat et. on yıl sonra paranın değeri düşecek. O şekilde davranırsan. İşte her şey o kadar siyah beyaz değil abi, onu anlatmak. <laughs> bir milyon dolarım oldu bitti. Bir de olay emekliye ayrılmak da değil abi. De sen bir milyon doları kazandığın zaman mesela bir milyon doları ben sana verirsem belki bunu yaparsın ama diyelim sen kendi emeklerinle bir milyon doları kazandın. Bu sefer önünde çok büyük potansiyel açılıyor. Abi ben bir milyon dolar kazandıysam on milyon dolar da kazanabilirim diyorsun. elli milyon dolar da kazanabilirim diyorsun. Bu sefer şu yatı satın alabilirim diyorsun. Bu sefer işte şu uçağa binebilirim diyorsun. Neyse hani işte o kadar kolay değil. Buradan uzaktan bakınca öyle diyorsun abi ama öyle değil işte. Bunu görebilmeniz lazım. Bunu görebilmek için okumanız lazım. Yani diğer insanların deneyimlerini görmeniz lazım. Ben çoğunlukla DistroTube, Chris Titus, Mental Outlaw gibi kanalları seviyorum ama arkadaşlarım İngilizce olduklarından öneremiyordum. Senin kanalı keşfetimden beri seni öneriyorum. Şahane. Ben de izliyorum hepsini bu arada. Artık DistroTube çok hoşuma gitmiyor bir açıdan. Çok artık çok basit geliyor videolara ya da sürekli distro inceleme çok hoşuma gitmiyor. Ama şunu da unutmayın. Yani bu kanal da bu kanal artık diğer Linux kanallarından ya da diğer İngilizce Linux kanallarından da ya da tek diğer İngilizce teknoloji kanallarından da çok farklı bir yöne doğru evrilmeye başladı artık. Kurgu stili olsun, konuları işleme stili olsun. Ee, dolayısıyla önceden biraz daha diğer kanallardan ilham aldığım, içerik yapısı konusunda da ilham aldığım doğruydu ama artık video yapa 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 kendi içerik yapımı da oturtmaya başladım ve kendi stilimi, kendi kurgu stilimi falan da daha çok oturtmaya başladım. Çok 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 daha yani Yusuf İpek artık diğer Linux kanallarından ya da diğer teknoloji kanallarından çok daha farklı bir kanal yoluna geçmeye başladı. Kullanım gerçekleşiyor herhalde yeni nesilde. Onu e, alışkanlık tavsiyesi videonuzda vizyon kurmaktan bahsetmiştiniz. Gerçekleşmesini istediğiniz şeyleri hayal ediyorsunuz. Sanırım bunu biraz daha detaylı anlatmanız mümkün mü? Sağ olun. Benim vizyondan kastım daha çok bir hayat amacının olması. Tabii ha, alışkanlık videosundaki vizyon biraz daha farklı. Ee, aslında alışkanlık videosunda şundan bahsediyorum. Law of Attraction ya da işte kişisel gelişimde çekim yasası denilen şey. E, şimdi bilimsel bakan arkadaşlar bundan çok sevmiyorlar. Bu kelimeyi hoşlarına gitmiyor. Böyle çekim yasası mı? Öyle bir şey yok falan. Ee, ben bunu kanalda daha önceden açıkladım. Şöyle düşünün. Diyelim abi sen zengin olmayı kafaya koydun. Bugün hep para konuştuk ya, paradan devam edelim. Zengin olmayı kafaya koydun. Hakikaten böyle bir zengin paran olsun istiyorsun abi, tamam mı? Ama e, çekim yasasının dediği şey şu oluyor ya da vizyon kurmaktan kastımız şu oluyor. Her gün on dakika düzenli olarak zengin olduğunu düşünürsen ya da zengin olurken neler yaptığını ya da zengin olma yoluna giderken neler yaptığını düşünürsen, nasıl çalıştığını düşünürsen ve bunu her gün on dakika yaptığında, anahtar kelime her gün, her gün yaptığında bu sefer beynini bir roket atar sistemi gibi düşün ama takipli roket atar sistemi gibi düşün. Sen bunu her gün hayal ettiğinde beynin ona daha fazla odaklanmaya başlıyor ve daha fazla odaklandığı için ister istemez gün içerisindeki davranışların değişmeye başlıyor. Normalde yakalamadığın şeyleri yakalıyorsun. Mesela işte gözüne bir kitap çarpıyor, diyorsun ki aa bu finans kitabı işime yarayabilir diyorsun, alıp okumaya başlıyorsun. Ya da işte bu sefer finans kanallarını daha fazla izlemeye başlıyorsun. Ne bileyim, yatırım kanallarını daha fazla izliyorsun. Neyse hani e, vizyon kurmak, hayal edebilmek, bir şeyi düzenli olarak hayal etmek senin gün içerisindeki davranışlarını değiştiriyor ve dolayısıyla bu davranışlar da uzun vadede e, seni istediğin konuma götürüyor. İşte buna çekim yasası ya da vizyon. Ee, ama tabii ki vizyonun bir önemli noktası da limitleyici inançların olmaması. Çoğu insan neyi başarım, neyi başarıp başaramayacağını zaten limitlemiş. Yani mesela buradaki birçok arkadaş için sosyal olmak mümkün değil. Ben o yüzden anlatıyorum. Sosyalliğin mümkün olduğunu an- anlatmamın nedeni mümkün olduğunu göstermek. Çünkü çoğu insan için bu az önce bahsettiğim olay, işte sallıyorum birisine selam verip muhabbet etmek çoğu insan için mümkün bile değil. Böyle bir vizyonu yok. Anlatabiliyor muyum? Bu limitleyici bir inanç. Ya da çoğu insan için zengin olmak mümkün değil. Ya da çoğu insan için işte ne bileyim yazılım konusunda iyi olmak, işte kendini ifade edebilmek, bunlar mümkün olan şeyler değil. Bu açıdan da vizyonunuzun geniş olması lazım. <clears throat> Bir amaca takıntılı bir şekilde odaklanmak bakış açımızı daraltıyor bence biraz. Entel Feridun. <laughs> Güzel. Ee, güzel bir tuzağa değiniyorsun abi. Ee, dolayısıyla zaten bir amaca çok takıntılı bir şekilde odaklanmadan önce benim tavsiyem e, kendinizi keşfetmeniz ve bir hayat amacınızın olması. Kendini yeteri kadar deneyime maruz bıraktıktan sonra ve bir hayat amacı e, oluşturduktan sonra e, O noktada devam etmek daha sağlıklı. Tabii ki bazen de bir konuda bir konuya odaklanmak istediğini düşünürsün. O konuda iyi olmak istediğini düşünürsün ve belki beş yılını harcarsın. Sonra bir bakmışsın aslında o konuda o kadar iyi olmak istemiyormuşsundur. E, bu da önemli bir tuzak. E, dolayısıyla genç arkadaşlar için zaten özellikle şunu demiyorum. E, net bir vizyonunuz olsun, sabah akşam ona odaklanın demiyorum. Genç arkadaşlar her zaman diyorum ki abi da kendinizi keşfedin önce. Kendini keşfettikten sonra neyi, mesela kendini keşfetmek ne demek abi? Çok böyle soyut kalsın istemiyorum. Yani mesela seni neyin mutlu ettiğini bilmek, senin neyin mutsuz ettiğini bilmek. İşte ne bileyim, neyden çok keyif aldığını, neyden kendini, kendini kaybettiğini bilmek. Bunlar önemli şeyler. Çoğu insan neyde neyden çok özellikle haz aldığını bilmiyor. Ee, farkında değil. Ee, bunları öğrenmek lazım. Bunları öğrendikten sonra, kendini daha fazla anladıktan sonra bir vizyonun olması kesinlikle daha sağlıklı. Kesinlikle iyi bir noktaya değindin.